Türkiye'nin doktorlarında sıradaki konuğumuz medikal estetik hekimi Doktor Elif Gürbüz. Hoş geldiniz hocam.
Hoş buldum, merhabalar.
Hocam hoş geldiniz.
Hoş buldum, merhabalar.
Yani Türkiye'nin doktorları diyoruz ama siz sanki Norveç'in doktorları da desek de o şekilde de olur değil mi hocam? Saç rengi falan çok benim bir Norveç andırdı bize.
Evet hocam, çok hoş.
Ya çok teşekkür ederim, sağ olun.
Hocam sefalar getirdiniz.
Çok teşekkür ederim.
Evet, biyolifting. Biz liftingini biliyoruz. Yüzün sarkmalarını gidermek için yapılan işlemler. Biyolojik lifting detaylarını hocam sizden alalım. Nedir biyolojik lifting?
Tamam, tabii ki. Aslında ne olduğu da adında gizli tam olarak. Her canlının olduğu gibi insanoğlunda belli bir yaşlanma süreci var. Sonuçta bu süreç doğal bir şekilde ilerliyor. Peki biyolojik lifting'de ne var? İşte bu doğal olarak, natürel olarak kaybettiğimiz bazı ürünleri tam da adında gizlendiği gibi doğal olarak yerine koyarak o yaşlanma sürecini geriye alabiliyoruz.
Geriye alıyoruz.
Evet.
Yaşı da dolayısıyla eski tarihlere doğru götürebiliyoruz. Öyle mi hocam?
Evet, aslında hiçbir şekilde yüz hatlarında bir değişiklik yapmadan daha canlı, daha parlak, daha yukarıda, daha lift edilmiş bir yüz yaratabiliyoruz. Yani kendi yüzünü, kendi yaşını geriye çeviriyoruz.
Peki hocam, biz dolgularla da lift yapmayı çok kullanıyoruz. Bildiğimiz bir yöntem bu, farklı mıdır? Bir dolgu uygulaması mıdır yoksa başka bir uygulama mıdır?
Yok Neslihan Hocam. Açıkçası şöyle bir dolgu uygulaması değil tabii ki. İkisinde de hyaluronik asit var. Sadece dolgularda şöyle bir durum var. İçindeki hyaluronik asit de aynı zamanda çapraz bağ barındırmakta. Buna bağlı olarak daha uzun süre cilt yapısının altında kalabiliyor ve daha derin uygulamalar gerektiriyor. Fakat biyolojik lifting açısındaki hyaluronik asit hepsi cilt tabakalarından emildiği için ve uzun süre etkiye sahip olduğu için yüz şeklinde, yüz hatlarında herhangi bir değişikliğe sebep olmadan bir lifting yapıyor. En güzel tarafı da bu bence.
Peki uygulamasında farklılık içeren, öne çıkan bir özellik var mı hocam?
Tabii ki sadece yüzün her bölgesinde sadece 6 nokta uygulayabiliyoruz. Peki bu 6 nokta ne?
6 nokta.
Evet. Aslında yüzü lift yaptığımız dolgu uygulamalarında da çoğu zaman kullandığımız bazı askılayıcı bantlar vardır. Bunlar zamanla, yaşlanmayla, yer çekiminin etkisiyle aşağı doğru yer değiştirmekte ve bant mesafeleri uzamakta. Peki içinde içerdiği o doğal natürel ürünlerle bu bantlarda kısalma yaparak %1 lift yapıyor. Uygulama kısmı da 6 nokta olması bence hasta açısından da çok büyük konfor sağlıyor.
Yani ne kadar sürede peki bu 6 nokta enjeksiyon yapılıyor? Yani size gelmek istedi diyelim bir izleyicimiz. Evden çıktı, kliniğin önüne arabayı park etti. Ne kadar sonra tekrar aşağı inebilecek hocam?
Yaklaşık 20 dakika. Ama bunun bir 10-15 dakika gibi bir süresi uyuşma süresi. Çünkü öncesinde bir anestezi kremi uygulaması yapıyoruz.
Kahve içilecek o arada.
İşlem süresi maksimum 5-7 dakika. Hatta şöyle söyleyeyim, bir öğle arası uygulaması diye bile geçebilir.
Yani kahve içme dahil, işlem dahil 20 dakika diyebilirsiniz.
Aynen, aynen, aynen 20 dakika.
Peki bu güzel sonucu Aldı. Ne kadar sonra kendisi de bunu hissedebilecek, çevredekiler bunu anlayabilecek hocam?
Hemen. Çok güzel. İşlemini yaptık. Danışanımıza aynayı verdik. Bir tarafıyla yapmadığımız işlem yaptığı tarafı gösterdik. Ve anında lifting efektini hastanın yüzündeki, gözlerindeki bakışlardan da anlayabiliyoruz. Ve biz de görünce zaten çok mutlu oluyoruz. Peki ne oluyor? Bir gün sonra yavaş yavaş emilmeye başlıyor. İçindeki hyaluronik asit moleküler ağırlıkları farklı olduğu için biri hemen etki etmeye başlıyor. Biri daha uzun sürede etki sağlıyor. Ve böylece lifting etkisini hemen görüyoruz ama zaman içinde artarak devam ediyor.
Hocam çok güzel şeyler söylediniz. Kısa sürede uygulanıyor dediniz.
Evet, yani bir kahve içimine
Kahve içimi
Evet,
öğlen arası dediniz.
dediniz, hemen yapılabiliyor dediniz.
evet, evet,
Biyolifting'den bahsettiniz. Bir de hemen normal yaşantıya dönüyoruz derseniz artık
evet.
Eyvallah dedim.
Aynen, <laughs> aynen değil mi? Bir öğle arası uygulaması gibi. Yani işten çıkıp öğle arasına gelip bu işlemi yaptırıp tekrar işinize geri dönebilirsiniz.
sonra da işimize gidiyoruz.
Aynen de o şekilde.
Çok güzel hocam.
Hocam kliniğinizde, muayenehanenizde kaç personelle çalışıyorsunuz?
5.
Hepsi kadın.
Evet. <laughs> Bir düşündüm ama evet.
Peki. Yani bu 5 personelin kaçına bu işlem uygulandı?
Hepsine.
Yani %100 oranında bu davaya inanmış bir savaşçı duruyor karşımda.
Evet. Evet, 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 evet. <laughs> Aynen öyle. Kendim de dahil, personellerim de dahil. 25'li yaşlardan itibaren her yaş grubunda uygulanabiliyor.
25 yaşındaki gencecik kızımıza ne diye yaptık?
Evet, koruma amaçlı da yapabiliyoruz. Şimdi sadece yaşlanmayla değil, sonuçta çevresel faktörler, genetik faktörler de var. Cilt olduğundan fazla kurudur. Kuru cilt daha fazla yaşlanır, daha çabuk kırışır. Koruma amaçlı da yüz bölgesine, boyun bölgesine, onun dışında dekolteye, ellere gibi dediğim gibi korumak için de yapabiliriz. İlla ileriye yönelik bir tedavi kendimize yatırım için her zaman benimsememiz gerekiyor bence.
Hocam şunu özellikle merak ediyorum. Sizin bir kliniğinizde bir ziyarete geldiğimde gördüğüm bir hemşireniz vardı, koordinatörünüz. Yanlış hatırlamıyorsam Özge'ydi ama genç bir sağlık çalışanımızdı.
Evet, evet, çok genç.
Ona da bu işlem yapıldı mı?
Evet.
Gencecik ama fark yaratmak için.
İşte dediğim gibi nemsiz bir cilt hattımız var ve uzun sürede bir nem terapisi istiyoruz.
Müthiş.
Evet.
Peki uygulama bölgelerimizi ekranlarını yeni açan, 6 noktaymış diyen, hemen gel ya bir 6 tane iğneyle enjeksiyonla müthiş sonuç alınıyormuş diyen izleyicilerimiz için bize sayar mısınız hocam?
Tabii ki yüzdeki 6 nokta aslında şöyle, aynı zamanda göstereyim.
Bir tanesi burun ve dudak arasında oluşan nazolabial oluk dediğimiz açının tam burunla birleştiği nokta. Bir tanesi asıl yüzü askılayıcı iki tane ligamentin olduğu gözün hafif lateralinde. Bir tanesi de kulak önü hizasında üst hatta zigoma kemiğimizin hemen üst bölgesinde olan. Üç noktamız üst tarafta. Alttaki üç noktamızda dediğim gibi kulak önü ve mandibular korn dediğimiz köşe hattının birleştiği bölgede maseter kasımızın hemen önündeki askılayıcı ligamentlerden biri olan upper ligament diye nitelendirdiğimiz ligament noktası, diğeri de marionet hattı dediğimiz ağzın alt ağız kenarı hattının hemen bitiş noktası.
Peki hocam, işlem öncesi fotoğraf çekiyoruz.
Evet.
İşlem sonrası da çekiyoruz.
Evet.
Arada bir fark oluyor mu?
Tabii zaten dediğim gibi hastaya bir tarafı yapıp diğer tarafı yapmadığımızda aynayı verdiğimiz aynı etkiyi hemen before after'la da gösterebiliyoruz.
Hasta
Zaten gözlerinden mutluluğu okuyabiliyoruz.
müsbet şekilde sonucunda görmüş oluyor hemen işlem sonrası.
Evet, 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 evet.
Ama sizin klinik genç kızımız, koordinatörünüz Özge'de öyle fark görünmeyecek.
Yok, görünecek.
Yani genç hastada görünüyor mu?
Evet, evet. Her yaş grubunda lift etkisi olarak da görünüyor.
Işıldama olarak mı görünüyor?
Çünkü şimdi yaşlanma süreci zaten kişiye göre değişiyor. Günlük hayatın beslenmesine kadar günlük yaşam tarzıyla da biliyorsunuz her cildin yapısı farklılık gösteriyor. Bizim farklı seanslar uygulamamızın sebebi bu. Bazen bir seansında yeterli olduğu çok genç hastalarımızda daha ileri yaşlarda 35 yaşlardan itibaren minimum 2 seans önermemizin, 45'li yaşlardan sonra da minimum 3 seans önermemizin en büyük etkeni de bu zaten. Bir nemi liftingi her yaş grubunda görüyoruz ama tabii ki kişiye göre farklılık gösteriyor.
Peki, danışanımız, hastamız ben dolgu da yaptırmak istiyorum der ise, altı nokta liftingini yapılmış bir hastada dolgunun uygulanması uygun olur mu hocam?
Tabii ki hiçbir sakıncası yok.
Uygulayabilir mi?
Diğer işlemle de yani birçok mezoterapi, PRP'ler, gençlik aşıları birçok işlemlerle de kombinleyebiliyoruz. Buna dolgu uygulamaları da dahil, buna ip askı uygulamaları da dahil. Çünkü nedeni şu, biyolojik lifting aşısını biz deri tabakasının asıl onarım kısmına yapıyoruz. Ama dolgu uygulamalarımızda bir lift istiyorsak veya bir doku kaybı varsa, bir yağ dokusunda boşalmalar varsa daha derin dokuya enjekte ettiğimiz için hiçbir yan etki ve etkileşime olmamakta.
Peki hocam, işlemimizi yaptık. Ev tipi devam kozmetik ürünleriyle birlikte de işlemin sürekliliğini sağlayabilir miyiz?
Yani her durumda, evet, her durumda zaten bir 6 saat kadar işlem bölgesine hiçbir şekilde su değirmemesini öneriyoruz.
Destek olarak verebiliyor muyuz?
Ondan sonrasında kendi kullandığı nemlendiricilerini, güneş koruyucularını mutlaka devamında öneriyoruz. Her zaman yukarı doğru sürerek ve masaj yaparak.
Hocam ağzınıza sağlık ya. Yani <clears throat> bugün çalışma günü olsaydı, yani pazar değil de sizin klinik gününüz olsaydı bir kahve içmeye giderdik değil mi?
Kapıyı açmıştı. <laughs>
20 dakikalığına bir 5 dakika, yani bizim işlem süresi madem 5 dakikaymış hocam, bir geldik derdim inanın.
Her zaman beklerim.
Her zaman Seve seve de biz stüdyomuzda bekleriz sizleri efendim.
<laughs> Teşekkür ederim.
Çok teşekkür ederiz hocam.
Çok sağ olun.